Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli dostlar. Şu an Erikbelen'deyiz. Başçiftlik Erikbelen. Burada bir ihbar üzerine geldik. Müşterimizin burada su birikintisi şikayeti üzerine giderimize kamerayı gönderdik. Şu görülmüş olan yerde bir ek yeri var. Bu ek yerinden dışarı su sızması oluşuyor. Şimdi burayı kırıp bakacağız. Tam şu bölgede. Tam şurada. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Evet değerli dostlar. Görmüş olduğunuz üzere şu an bir de demir boru var. Demir borunun arkasında bakın şu ek yerinden aynen bu şekilde sızma yapıyor. Müşterimize geçmiş olsun. Yoğun bir kaçak var.
Nereden geliyor bu su şimdi?
Buradan gidiyor, oradan akıyor.
Orada var.